Bloody Ties hayal ettiğim gibi Dying Light'ın hikayesine devam ettiren bir D L C olmadı. Daha çok Dying Light ikinin evrenine katkı sağlayan bir yan görev oldu diyebiliriz. Aiden'ı bir yabancı arıyor ve Villedor'un tehlikede olduğunu söyleyerek Carnage Hall'a sızmasını istiyor. Aiden, Carnage Hall'un ne olduğunu merak edip araştırmaya başlıyor. Carnage Hall, insanların ve zombilerin arena içerisinde çeşitli etkinlikler ve yüzleşmelerle kapıştıkları bir sistemdir. Gerek insan insana karşı, gerek hem insan hem zombiler insanlara karşı oluyor ve arenalardaki görevleri tamamlayarak hayatta kalmaya çalışıyorlar. Ben onu bunu bilmem, Bloody Ties'in iyi yaptığı bir şey varsa o nostaljiyi öyle bir vermek. Bloody Ties'in iyi yanlarından bir tanesi Harran'dan esinlenilmiş arenaları. Ah, o ilk oyunun soundtrack'i bile tüylerimi diken diken ediyor. Carnage Hall'a katılmak için ön elemelerden geçilmesi gerekiyor ve Aiden da katılmak için kayıt alanına gidiyor. Aiden'ın içeriye girmesi için gereken gizli şifreyi bilmemesi sebebiyle içeri almıyorlar ve bu sırada Jiro devreye giriyor. Jiro ilk önce Aiden'ı soymaya çalışan bir eleman olsa da enselenince Aiden'a turnuvaya katılması için yardım edeceğini söyleyen bir arkadaşı oluyor. Peki bu üçkağıtçının Aiden'a yardım etmesinin sebebi ne diye soracak olursanız, Jiro'nun babası eskiden bu turnuvaların şampiyonuymuş ve geçmişte Carnage Hall'da olan bir olayda Jiro abisini kaybediyor. Jiro'nun babası da Jiro'yu turnuvalardan caydırmaya çalışıyor. Jiro da kendisinin adam yerine konulmadığını düşünerek kendini kanıtlama yolculuğuna çıkmaya çalışıyor ve Aiden da bu konuda ona yardım ediyor. Kayıtlar sırasında Jiro'nun babasının arkadaşı Tatsuo, Jiro'nun sürekli dayak yediğini ve ön kayıtlardan geçemediğini belli ediyor. Ama Jiro bizimle takım olarak ön kayıtlardan geçeceğine inanıyor. Aiden beklendiği gibi ilk elemeleri geçince Tatsuo yanına geliyor ve ondan Jiro'ya göz kulak olmasını istiyor. Tam ikinci rounda geçecekken arenayı gaz bombasıyla dalıyorlar. Carnage Hall'un şu anki şampiyonu Skullface'in bu saldırıyı yaptığı ortaya çıkıyor ve Skullface Tatsuo'yu pataklıyor. Skullface, Tatsuo'nun yaptığı teknolojik silahları çaldığını görüyoruz ve Aiden'ı bayıltıyor. Yine. Bu adam kaçıncı kez tekme atılarak bayılacak ya? Aiden, sen bundan zevk mi alıyorsun koçum? Bizimkilere zombiler saldırıyor. Aiden ve Jiro ultraviyole ışıklarını geri getirmeye çalışıyor. Işıklar geri geliyor ve kurtuluyorlar. Ama ortaya Jiro'nun babası çıkıyor. Jiro'nun babası Ogar ile tanışıyoruz ve Jiro'yu Carnage Hall'a katılmaması için azarlıyor.
Jiro inatlaşarak Aiden'la birlikte diğer elemelere katılıyor. Carnage Hall elemeleri boyunca Jiro ve Aiden'ın arasındaki dostluk güçleniyor. Son elemelerde iş pisleşiyor ve Jiro'yu Carnage Hall'un efendisi Astrid kaçırıyor. Ogar da bizden oğlunu kurtarmamız için yardımımızı istiyor. Ogar bize tam anlatmasa da eskiden Astrid ile aralarında sıkıntı olduğunu ve ölen büyük oğluyla alakalı bir şey olduğunu anlayabiliyoruz. Carnage Hall turnuvasına bizi yönlendiren yabancı iletişim kanalları aracılığıyla tekrar bizimle konuşuyor ve bizi yönlendiriyor. Aiden Carnage Hall'a gidince elemeleri yöneten ve arenalarda savaşları ayarlayan Severus ile tanışıyor. Aiden Carnage Hall çevresindeki sosyal çevresini genişleterek, işler yaparak, turnuvalara katılarak kendisine bir nam salıyor. Hatta turnuvalar arası ara ara Aiden'la konuşmaya gelen bir hayranı bile var. Aiden edinmiş olduğu bilgilerle Jiro'nun arenada öldürülmek için kullanılacağını öğrenince katılmadığı turnuvalardan birisine dalıyor ve Jiro'yu o turnuvadan kurtarmak için Skullface'le yüzleşiyor. Skullface ve Aiden arasında gerçekleşen savaşta ilginç bir detay gözümüze takılıyor. Skullface'in etrafında bir sürü zombi var ama hiçbir zombi ona saldırmıyor. Hatta yaklaşmıyorlar bile. Neyse. Carnage Hall'un efendisi Astrid turnuva kurallarına aykırı davrandığı için Aiden'ı yakalattırıyor ve odasına getirtiyor. Astrid Aiden'ı ilginç bir şekilde öldürmeye çalışmıyor ve ondan yardım istiyor. Astrid, Skullface'in güçlenmesinden endişelendiği için Aiden'ın Skullface'i öldürüp yerine geçerek Carnage Hall'un yeni şampiyonu olmasını istiyor. Aiden, Jiro'ya babasının onu gönderdiğini söyleyince Jiro iyice inatlaşıyor ve turnuvalara devam edeceğini söylüyor. Aiden, Ogar'ın yanına giderek olanları anlatıyor ve böylece Aiden Jiro'yu kurtarmak istiyorsa Skullface'i öldürmesi gerekiyor. Ogar da bunun üzerine Aiden'a yardımcı olsun diye eskiden şampiyonken Tatsuo'nun yaptığı ekipmanları bulmasını ve kullanmasını söylüyor. Bir süre koşuşturmaca içerisindeyken Aiden sonunda zırhı Ogar'ın arkadaşı Freddy'de buluyor. Freddy Aiden'ı kandırıp saldırmaya çalışıyor ve ona Abel diye sesleniyor. Aiden Freddy'yi durdurduktan sonra Abel kim diye sorunca Freddy Aiden'a Ogar'ın ilk oğlunun olayını anlatıyor ve inatla Aiden'ı Abel diye seslenmeye devam ediyor. Meğerse Abel Ogar'ın ilk oğlunun ismiymiş. Ogar eskiden o kadar çok kumar oynamayı seviyormuş ki Astrid'i kandırıp kumar parasını alarak kaçmayı düşünmüş. Ama işler istediği gibi gitmemiş. Astrid aynı nasıl Aiden'a teklif yaptıysa önceden Ogar'a da teklif yapmış ve savaşta yenilmesini istemiş. Ama Ogar kendisine tüm parasını basarak bahis oynamış ve Skullface'e karşı savaşı kazanarak şampiyon olmuş.
Astrid Ogar'ı enseleyince karşılığında bir çocuğunu istemiş. Abel'ı veya Jiro'yu vermek zorunda kalmış. Ogar bizzat olarak Abel'ı eğittiği için başının çaresine bakabileceğini düşünerek küçük çocuğuna değil büyük çocuğu olan Abel'ı vermiş. Yıllar sonra geçmişte yapmış olduğu Ogar'ın şikeden dolayı intikam almak isteyen Skullface'in oğlu Abel'ı turnuvada öldürdüğünü söylüyor. Astrid'in geçmişte haber spikeri olduğunu öğreniyoruz. Astrid onun gizlice birisinin durdurmaya çalıştığını söylüyor ve aslında haklı da. Aiden'la konuşup bazen onu yönlendiren ve Carnage Hall'u ilk bahseden yabancı bu bahsedilen kişi olabilir. Ayrıca Skullface'in oluşturduğu tehdit arttığı için Peacekeeper'lar Astrid'e Skullface'in ölmesi için baskı yapıyormuş. Skullface'in yenilmesi için Astrid, Aiden'a nasıl oluyor da zombilerin ona saldırmadığını öğrenmesini istiyor. Aiden, Skullface'in odasına sızıyor ve odada üstünde Abel yazan bir manken görüyor. Skullface Abel'ı öldürmüş olmasına rağmen mankenin üzerinde Abel ismi yazması Skullface'ın Abel'a karşı yoğun bir nefret hissettiğini gösteriyor. Araştırmalar sonrası Skullface'in gizli bir sığınakta deneyler yaptığını öğrenen Aiden sığınağa doğru gidiyor. Sığınakta Aiden turnuvadan kaçırılmış bir katılımcı buluyor ve tutsak adam Skullface'in yarışmacıları toplayıp zombiye dönüştürdüğünü, sonra da onları öldürdüğünü söylüyor. Skullface'in zombilerin ona nasıl saldırmadığını notlardan bulan Aiden, arkasına döndüğünde tutsak adamın zombiye dönüştüğünü fark ediyor ve onu öldürmek zorunda kalıyor. Notlardan ortaya çıktığı üzere Skullface aslında birinci oyundaki gibi zombilerden kendisine kamuflaj yapıyormuş. Ardından Aiden turnuvaya geri dönüyor. Jiro ile Aiden'ı savaştırıyorlar ve burada seçimle sonlar değişiyor. Bize sunulan seçenekler Jiro'yu öldürmek veya turnuvayı terk etmek. Turnuvayı terk edersek bizi öldürecekler. Ben Jiro'yu öldürmek istemediğim için turnuvayı bıraktığım sonu seçtim. Ve Jiro da final turuna çıkmış oldu. Aiden'ı öldüreceklerken Ogar gizlice Aiden'ı kurtarıyor. Aiden tekrar turnuvaya katılıp Skullface'i öldürmeye karar veriyor. Turnuvada ilerledikten sonra Astrid geliyor ve Aiden'a zombi kamuflajını veriyor ve Skullface'i öldürmesini istiyor. Ve Skullface'in kimliğini de ifşa ediyor. Skullface aslında Abel'mış. Yani Ogar'ın ilk oğlu, öldüğünü sandığı oğlu Skullface'in kendisiymiş. Peki şimdi Ogar ve Skullface nasıl kapıştı geçmişte o zaman diyecekseniz, Ogar gittikten sonra Skullface ve Abel'ın savaşında Abel orijinal Skullface'i öldürüyor ve onun maskesini, kimliğini alarak devam ediyor. Astrid de şampiyonun ismi şahlansın diye Abel'la olan tüm her şeyi gizliyor ve kimseye söylemiyor. O savaştan Abel ismi artık ortadan kaybolunca da Jiro ve Ogar Abel'ın Skullface tarafından öldürüldüğünü sanıyorlar. Aiden Abel'la savaşıyor ve Abel tam bir Demolisher'ı Aiden'ın üstüne salacakken Jiro Aiden'ın yardımına gelerek Demolisher'ı kendi başına öldürüyor ve sonrasında bayılıyor. Skullface yani Abel yenildikten sonra Ogar ortaya çıkıyor ve Abel'ın ölmemesini istiyor. Astrid baban seni terk etti Abel diyerek kandırmaya çalışsa da Ogar ve Aiden gerçekte yaşananları anlattıktan sonra Abel bunun üzerine kendisine gelerek kılıcı tuttuğu gibi Astrid'e fırlatıyor ve Astrid ölüyor. Abel, Skullface ismini ve şampiyonluğunu Aiden'a veriyor. Aiden da Jiro'nun öldüğünü düşünerek onu şampiyon ilan ediyor. Ama Jiro uyanıyor ve mutlu aile sonuna ulaşıyoruz. Jiro yaşıyor ve şampiyonluğunun gururunu ve mutluluğunu yaşıyor. Ogar Jiro'yu kaybetmediği gibi Abel'la pişmanlıklarına son veriyor. Abel da yaralarının ağırlığıyla son nefesini babasının yanında, babasının kollarında veriyor. Böylece Carnage Hall ve Astrid'in hükmü de sona ermiş oluyor. Hikaye burada sona eriyor. Peki geriye ne kalmıştı? Carnage Hall'a bizi yönlendiren gizli yardımcımız yabancı kimdi? Severus muydu? Gizli hayranımız mıydı? Dying Light birden bir karakter miydi? Evet. Oydu. Re- hayır şaka şaka. Abel. <laughs> Bizi Carnage Hall'a yönlendiren ve Skullface'i durdurmamızı isteyen Abel'dı. Ee, nasıl yani Skullface kendi kendini durdurmak mı istiyordu diyecekseniz, Abel Skullface olarak o kadar kafayı yedi ki bir vücutta iki kişilik ortaya çıktı. Birincisi babası tarafından terk edilmiş ve kardeşini korumak isteyen abisi Abel, ikincisi güçsüz çocuk halini geride bırakmış ve güçlenmiş, güç ve zafer tutkusuyla yaşayan bir canavar. Bunların hepsini Abel'ın oyun bittikten sonra bıraktığı ses kaydından öğreniyoruz.
Pilgrim, this is the last you'll hear from me. And it means I'm dead. You did it. You stopped him. Stop me. I reckon I owe you an explanation. Don't want you thinking I took advantage of you. I want to believe there was ultimately a shred of good left in me. A shred of the boy who once dreamt of becoming champ and doing everything to achieve that dream. Careful what you wish for, they say. 'Cause wishes tend to come true. I learned that fact the hard way. I was so hell-bent on reaching the top that I kept taking stronger and stronger stimulants to achieve my goal.
Fighting became an obsession of mine. I stopped being myself when I stepped out into the arena. I turned into Skullface, the brutal and fearless slayer adored by the crowds.
All the guards are rooting for you, buddy.
Over time, it became harder and harder to find my old self again. My body was eventually consumed by the ruthless Skullface. His lust for blood kept growing. Contaminating fighters with anabolics wasn't enough. The ordinary residents of Villedor would have had to be contaminated too. Women and children. My conscience was terrified, but it wasn't strong enough to take back control of my body. Yet I couldn't allow this to go ahead. Fortunately for me, a pilgrim soon appeared in the city. Well, you know the rest of the story. Thank you again for what you did. I want to believe you did save me in the end. And save those who would have fallen victim to my ambitions. Tell my father it wasn't his fault. And that I'm grateful for everything he did. As for Chiro, tell him his big brother's awfully proud of him. That was always important for him. Farewell, Pilgrim.
Böylece fikirlerinde neden değişiklikler olduğu ve kardeşini bile öldürmeye çalıştığını anlamış oluyoruz. Skullface'in durdurulması gerekiyordu. Fiziksel veya zihinsel. Böylece Abel huzur bulabilirdi veya hayatına devam edebilirdi. İşin komiği D L C hikayesi oyunun ana hikayesinden kat ve kat daha iyiydi. Ben böyle bir giriş, gelişme ve sonuç beklemiyordum açıkçası. Evet, Abel'ın Skullface olduğu çok belliydi ama Skullface'i ve Carnage Hall'un durdurulmasını isteyen kişinin de Abel olması hikayeye hem mantık hem de güzellik katmış oldu. Böylece Abel'ın zihnindeki düşünceleri, fikirleri ve davranış değişimlerinin neden olduğunu ve kardeşini bile öldürmeye çalıştığını anlamış oluyoruz. Skullface'in durdurulması gerekiyordu. Fiziksel veya zihinsel. Böylece Abel huzur bulabilirdi veya hayatına devam edebilirdi. İşin komiği D L C hikayesi oyunun ana hikayesinden kat ve kat daha iyiydi. Ben böyle bir giriş, gelişme ve sonuç beklemiyordum açıkçası. Evet, Abel'ın Skullface olduğu çok belliydi ama Skullface'i ve Carnage Hall'un durdurulması isteyen kişinin de Abel olması hikayeye hem mantık hem de güzellik katmış oldu. Ayrıca sadece yan hikaye değil, ana hikayeyle alakalı bir detay da öğrenmiş olduk. Abel, Aiden'ın kullandığı inhibitörleri kullanmış ve kişiliğinin değişmesine, bir canavara dönüşmesine sebep olan şeylerden birisi buymuş.
Demek ki inhibitörler o kadar zihni etkiliyor ki kullanan kişiyi bambaşka birisine bile dönüştürebiliyor. Ana karakterimiz Aiden da inhibitörü elektronik sigara içer gibi içtiği için kim bilir ne biçim değişimlere uğrayacak. Doktor Waltz'un kızını kurtarmaya çalışırken bu kadar gaddar ve cani yöntemleri inhibitörlerin sebep olduğu kişilik değişiminden bağlayabiliriz. Ama şöyle bir detay var. Aiden, Abel gibi sadece ikinci bir kişiliğe sahip olmakla kalmayacak bence. Canavar kısmı ortaya çıkacak evet ama sadece bir kişilik olarak değil, daha çok virüsle bağlantılı mutasyona uğramış bir dönüşüm de bekliyorum. Ya da hiç dönüşüm olmayacak. Aiden'ın geçirmiş olduğu deneylerden içinde virüsün bir parçasını bulundurduğu için bu inhibitörler kişilikle bağlantılı bir şey olduğunda sinirli bu öfkeli tarafını ortaya çıkardığında o virüsün potansiyelini kullanmasına yardımcı oluyor. Ve böylece aslında dönüşmeden bir zombinin gücüne sahip oluyor gibi. Ben açıkçası ilk D L C'den tatmin oldum ve ikinci D L C için çok heyecanlıyım. İkinci D L C hakkında detaylar verdiler. Onun hakkında da bir video yapacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Bloody Ties hikayesi buydu. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz hangi seçimleri yaptınız ve hangi sonu buldunuz? Hangi son size çıktı? Video hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda tartışalım. Sizin de teorileriniz, düşünceleriniz, oyun hakkında düşünceleriniz varsa tartışırız, muhabbet, sohbet ederiz. Discord'umuza katılarak da oradan bana yazarak da sohbette de yazarak o şekilde de sohbet edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Böylece video daha fazla insanlara ulaşabilir ve kanal büyüyebilir. Topluluğumuz daha da genişleyebilir. Kanala abone olduktan sonra çan butonunu aktifleştirerek de videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bana daha fazla destek vermek isterseniz de üye olabilirsiniz. Aynı şu an ekranda görmüş olduğunuz krallar ve kraliçeler gibi.